1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planının onanmasına dair İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nda
İl Genel Meclisi Ocak ayı toplantıları İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer Başkanlığı'nda devam ediyor. Toplantıların çarşamba günü gerçekleşen oturumunda 4 madde görüşülerek karara bağlandı.
150 ada 3 nolu parsel ilimiz Mudurnu ilçesi Bostancılar Köyü hudutlarında bulunmakta olup planlanan alan
İl Genel Meclisi Ocak ayı toplantılarının çarşamba günü gerçekleşen oturumunda ilimiz Merkez İlçe Yeni Sefa Köyü tapunun 153 ada 1, 2, 3 ve 4 parsel numarasına kayıtlı taşınmazlığına ilişkin hazırlanan turizm tesis alanı amaçlı 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planının onanmasına dair İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan gelen rapor görüşülerek oy birliğiyle kabul edildi.
Konut dışı kentsel çalışma alanı santral alanı amaçlı 1/1000 ölçekli uygulama imar planı onanmasına dair İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan gelen raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.
Toplantıda ilimiz Mudurnu ilçesi İğneciler Köyü, tapunun 150 ada 128 parsel numarasına kayıtlı taşınmazlarına ilişkin hazırlanan kırsal turizm tesis alanı amaçlı 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planının onanmasına dair İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan gelen rapor okundu. Meclis üyelerinin oy birliği ile kabul edildi.
Ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planının onanmasına dair İmar ve Bayındırlık
Taşınmaz için konut dışı kentsel çalışma alanı amaçlı 1/5000 ölçekli Nazım
İlimiz Mudurnu ilçesi Bostancılar Köyü, tapunun 150 ada 3 parsel numarasına kayıtlı taşınmazına ilişkin hazırlanan konut dışı kentsel çalışma alanı amaçlı 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve beton santrali alanı amaçlı 1/1000 ölçekli uygulama imar planının onanmasına dair İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan gelen rapor ele alınarak oy birliğiyle kabul edildi.
Erdoğan Yetkin, Yaşar Yüce, Mazhar Bozoğlu, Ali Kemal Atay, Erhan Beykoz, İsmail Akman.
Toplantıda son olarak ilimiz Yeniçağa ilçesi Gölbaşı Köyü, tapunun 784 parsel numarasına kayıtlı taşınmazına ilişkin hazırlanan atık geri kazanım tesis alanı amaçlı 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğinin onanmasına dair İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan gelen rapor görüşüldü ve meclis üyelerinin oy çokluğu ile kabul edildi.
Ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama